Kripto para ön satışlarında aigrain'in senden başka videosunu yapan yok diyorsunuz da sevgili dostlarım, o zaman siz sosyal medyaya ve YouTube hesabına çok dikkatli bakmıyorsunuz demektir. Gelin bakalım benim haricimde başka kimler aigrain'in videosunu yapıyor. Şöyle genel olarak baktığım zaman global olarak bak, görüyor musunuz? Bir tane burada aigrain'in videosu var. Diğer videoya geçelim. Bak burada da bir tane aigrain videosu var. Bunu da başkası yapmış. Diğer videoya geçelim. Bak bunu da başkası yapmış, görüyor musunuz? Diğer videoya geçelim. Bunu da başkası yapmış. Görüyor musunuz? Burada da başka bir kripto para YouTuber'ı video yapmış. Diğer videoya geçelim. Bak burada da başka birisi video yapmış. Görüyor musunuz? Çok daha fazla insanların yapmış olduğu video var. Yani aigrain videosu var. O yüzden bunu sadece ben yapmıyorum. Siz iyi bakamıyorsunuz sadece. Aigrain dünya çapında bak zaten burada gösteriyor. Hemen aşağı inelim. Görüyor musunuz? Bak dünya genelinde çok fazla dilleri destekliyor. Aynı zamanda çok fazla ülkede aigrain'in videoları yapılıyor. Ama biz bunların çoğunu göremiyoruz. Çünkü arama ağ motoru bize bunu çıkartmıyor karşımıza. Biz Türk D S L'i kullandığımız için diğer yabancı ülkelerdeki videoları göremiyoruz. Ama aigrain diye arattırdığınız zaman şöyle iyice aşağılara doğru indiğiniz zaman yirmi otuz tane YouTuber'ın aigrain'in videolarını yaptığını kendiniz de göreceksiniz. Çünkü aigrain geleceğin Bitcoin'i. Sen bunu ister kabullen ister kabullenme. Tam yüz bin iş dünyasında boy gösteriyor. Binance borsasında listeleme yaptığı zaman ben sizlere bu videolarda aigrain'in ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar güzel bir ekosisteme sahip olduğunu, son derece güvenilir bir proje olduğunu söyleyeceğim. Zaten şuradan white paper'larına baktığımız zaman genel olarak neler vaat ediyor, ne zaman piyasaya sürülmüş, hazırlıklar ne zaman yapılmış, ön hazırlıklar ne zaman tamamlanmış, ne zaman listeleme yapacak, tokenomik dağılımları, referans gelirleri, referansları kimler, hangi blockchain teknolojisini kullanıyor. Aynı zamanda CoinMarketCap'te Binance listelemesinden bir hafta önce listelemeye girecek. Benden söylemesi, hemen geri gelelim. Ön satışa nasıl katılınır? Ben de ön satıştan aigrain almak istiyorum diyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıklıyorsunuz. Bakın sağ üst tarafta Buy A I Token diyor. Buraya bastığınız zaman karşınıza bu sayfa gelecek. Gerçi linke bastığınız zaman bu sayfa gelecek karşınıza. Ya da resmi web sitesinde linkini bırakabilirim. Şuradan cüzdanınızı bağlayacaksınız. Hemen cüzdanımızı bağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki buton turuncu oldu. Yani bu cüzdanımızın bağlandığını gösteriyor. Ne kadarlık almak istiyoruz? Mesela on Ethereum'luk. on Ethereum'a yirmi yedi milyon adet aigrain veriyor. Ya da bir Ethereum ya da iki Ethereum'a beş yüz kırk bin adet aigrain veriyor. Buy butonuna bastığın zaman cüzdanına yönlendiriyor seni. Fakat bende yeterli Ethereum olmadığı için alamıyorum. Çok basit. Binance borsasından veya hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan sıcak cüzdanlarınıza, yani MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınıza Ethereum gönderiyorsunuz. Ethereum gönderdikten sonra MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızı alıyorsunuz. Başka borsalarda yok. Ayrıca hocam ben aldım, dönüştürme oranı bulunamadı diyor. Listeleme gelmeden, fiyatı belli olmadan dönüştürme oranı bulunamadı yazması çok normal. Bir, ikincisi aldım ama tokeni göremiyorum diyorsunuz. Tokeni içe aktarmadan göremezsiniz. Cep telefonundan almak istiyorsanız tokeni nasıl içe aktarabilirim? Daha fazla detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar kısmında cep telefonundan nasıl alınır başlığı altında bir tane link var. Yani video. Onu da izlerseniz daha fazla detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Ayrıca direkt buy butonuna basarak karşınıza çıkan Q R kodunu MetaMask veya Trust Wallet Q R kodu okutma bölümünden de okutarak direkt ön satışa katılabilirsiniz. Bakın on centten listeleme yapacak ama ön satış tamamlanıp eğer iki iki buçuk doları, o da minimum iki doları iki buçuk doları test etmezse bana bu videolarda istediğini söyleyebilirsin. Aigrain hakkında ve diğer altcoin'lerle ilgili detaylı bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Referans kazancı nasıl elde edilir? Hem alırken hem aldırırken ekstra dolar kazanırsınız. Nasıl airdrop ödüllerine katılabilirsiniz? Nasıl çekilişlere katılabilirsiniz? Bunun hakkında detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız bu videoyu like yağmuruna tutun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.